Sayın seyirciler, işte çok beklenen o video. Emir abim daha çok tanıyor yoksa öz abim mi?
Şu adamın adını söyle artık.
Aynen yani.
Kaan. Burada sorular soracağım. Soruların cevabı... Abi anlatsana.
Sen neredeydin kaç aydır?
Abi ben kaç aydır neredeydim? Para kazandım, para yemek derdindeydim.
Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya.
Ne oldu, param bitti kız, YouTube'a döndün.
Sorma. Yok abi çok kötü küfür ediyorlar ya.
Nerede?
Şey yorumlarda, video nerede? Parayı buldum bizi unuttun.
Para beni bozdu biraz ya.
Doğru söylüyorlar ama.
Tabii ne düşünüyorlarsa iki katı.
Hocam.
Heh.
Bu adamı bir tane yayına bile çıkarmamışsın ya.
Gerçekten ilk defa yani. Ayıp.
Lan abi sen utanıyorsun ya.
Yo öyle bir şey yok.
Yo.
Bak adamla ne güzel anlaşıyoruz işte.
Abi bak ben bu adamla, şu an bu adam diyorum.
Hı.
Story çekiyorum. Diyor ki atma bunu.
Abi takipçinin kafası karışmasın diyordur hani.
Şimdi abi diye onu tanıtıyorsun.
<laughs> Abi ben hiç öyle bir yerden demedim. Şimdi ama abi de benim.
Lan hemen de vardın abi yani sen de.
Hocam hocam.
Vallahi
Soru soruyorum. Yanlış cevap verirlerse yanlış cevap veren kişi ceza çekiyor. Her sorunun kendine özel cezaları var.
Hangimiz daha az tanıyor diye ceza mı çekeceğiz?
Evet.
Yani tanımamız ceza... Şaka yaptım. Çok çok ağırdı ama ya.
Bu ikisine soru soracağım. Hangisi
Bu ikisine soru soracağım. Abi bunlara soru soracağım. Sıçtığımın adamları.
İşte hangisi beni daha çok tanıyor ona bakacağız. Bu kadar.
Begüm'ün en çok konuştuğu kişi kim?
En çok konuştuğu kişi.
Evet.
Ben buraya yazamam onu kanka.
Onu söyleme.
Yazabilir miyim?
Yaz.
Ben yazdım. Yani doğru cevap bende. Ne yaptın abi? Ben Donald Trump'la mı konuşuyorum?
3.
Ay dur.
Hayır, hayır.
Değiştireyim.
Değiştirme.
Ne olur değiştireyim.
Çevir abi.
Değiştirme.
Ne yazmışsın abi?
Tamam işte.
Ya. Çevir.
Tamam.
Annesi.
Atakan Bektaş.
Lan doğru yazmışsın.
Ben sana dedim ki değiştirme abi dedim.
Kanka Atakan Bektaş yazdım
Nasıl
Ya annem zaten
İnsan annesiyle daha çok konuşur.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Annem yanımda zaten.
Hayır da adam.
Ne sıkıntı yok hocam, tebrik ederim. Atakan Bektaş iyi cevap.
Abi ilk ceza o zaman.
Sen bir şey diyeceğim, şöyle yapalım. Tamam, ilk ısındırma olsun abi.
İlk 3 soru o zaman ısındırma olsun.
Aynen Doğruyu da yazmıştım bu arada.
Tamam hadi. Çünkü...
Evet abi ikinci soru. Begüm'ün en sevdiği yemek.
Tamam. Yazdım ben cevabımı. Ben neden yarışıyorum ya? Say abi.
Dur daha ben şey yapmadım.
Ne demek sen yapmadın abi ya? Abi biz aynı sofraya oturmadık mı sen?
20 dakika.
Bu adam senin canın ciğerin oğlum.
Neyi düşünüyorsun ya?
Olabilir ya, son zamanlarda oturmadık. Zaman ayırmıyorsun.
Ben çok eminim.
Çevirelim.
Çevirelim.
Mantı.
Mantı.
Sen?
Mantı o ne?
Tavuk dedim ya.
Ne alakası abi? Kaç tane tavuk yiyorum ya?
Bak altına ne yazdım? O kadar emindim ki giy ya işte.
Sen nasıl bildin bunu?
Hocam yani kardeşimiz yani.
Yayında sürekli ben diyorum ki mantı yiyorum, mantı yiyorum, mantı istiyorum.
Biz kardeşim bana geldiğinde hep mantı sipariş ediyorum ben. Aslan kardeşim afiyet olsun. 1,5 yiyor bir de. Ökü şey.
Begüm'ün doğum tarihi, gün, ay, yıl.
Ya bunu da bilin artık abi yani.
Bunu da bilin abi. Bunu bilmeyen zaten videodan çıksın.
2006'ydı herhalde.
Hocam yemezler, yemezler hocam.
3, 2, 1.
2 Mayıs 2005.
Doğru lan. Helal lan.
Ben ne bildim?
Helal lan, gözüm yaşardı.
Ben ne bildim? Bir şey diyeceğim. Benim bilmeme şaşırmıyor, senin bilmene şaşırmıyor.
Aa, aynen bana sen. Dün de check-in yaptım biliyor musun? Şey uçak için orada pasaportundan tak.
Hadi ya.
Begüm'ün favori dizisi nedir?
Tamam.
Yazdın mı sen?
Bunu bilmemeleri, ikisi de bilmezse.
Artık yani bence de yani bu.
Hele bunu özellikle abim bilmezse harbiden seni anneme şikayet ederim.
Ben de
2, 1, çevirin.
Medcezir.
Medcezir.
İsmini de yazdım.
Ne yazdın?
Medcezirler.
Yaman yazıyor ya.
Ne abi?
Arkadaşlar bu arada Medcezir Tuzla'da çekildi. Evler Tuzla'da.
Evet, post attım abi.
Biliyorum ama ben çocukken çok giderdim. En sonunda kız arkadaşımı götürdüm.
Kontrol ediyorum, evet Tuzla.
Abi niye yalan <laughs> söyleyeyim size? Çocukluğum geçti.
Çok güzel değil mi? O zaman bir dakika. Atakan abi, hard moda geçiyoruz.
Evet.
Bundan sonra bütün sorular cezalı.
Geliyor. Begüm'ün en çok harcama yaptığı şey. Abi bilirsiniz ya.
Yani bunu bilemeyen eşektir diye düşünüyorum.
Eşektir bunu bilemeyen, aynen.
Siz de bu arada bunu sorular sorulurken siz de yorumlardan cevap vermeyi unutmayın.
Ya bu değilse yalan bu arada. Hazırım.
Ben de hazırım.
3, 2, 1 mi?
Hazır. 3, 2, 1. Çevir abi.
Taksi.
Taksi. İşte bu!
Hadi be.
Ne demek? Ne yazdın?
Ben ha bu oyunu çok iyi oynarım.
Güldün mü?
Big Mac ne hocam? <laughs>
Oğlum o habire Big Mac yiyorsun.
Big Mac'i uzak yollardan mı getiriyorlar?
Bunun cezası yemek ısmarlamaymış.
He okey ya.
Tamam o zaman bana bir Big Mac ısmarlarsın o kadar ya.
Yani alırız.
Ben hocam
Bu
Tamam, bir de Emir abiye.
istemiyorum. Double söyle ona. Ben diyetteyim.
Yok.
Adam ya bak.
Atakan hocam o yok mu?
Oo, onunla.
Tamam o zaman bu ortamdaki herkese
Tamam.
çıkışta o zaman
ısmarla.
Herkese.
yemek.
Bravo, bravo.
Bravo, alkış.
Peki. Buraya bir de fotoğrafını da koyun ama yedek zaten.
Ha, nah gelir baklava.
Begüm'ün çocukluk hayali mesleği neydi?
Var ya bugün Tuana dedi kesin soracaklar dedi ya. Sen biliyorsun değil mi?
Ha, bunu da bilemezsem zaten bırakırım kimliği giderim yani.
Harbiden.
Ben bilmiyorum ya.
Ne demek bilmiyorsun abi ya? 40 defa söyledim ya. Hiç mi beni dinlemediniz?
Ben sallıyorum abi. Bir gün biraz tanıysam cevap budur.
Aferin.
3, 2, 1.
Futbolcu. Ne yazdı?
Ne alaka lan?
Ne yazdı?
Lan ne alaka?
Oyuncu. Ya ne zaman?
Ne futbolcusu lan?
Ben ilk diyorum ya. Abicim ben ilk futbolcu olmak istedim. Sonra oyuncu olmak istedim de lise yılındaydım. Lise yılı zaten buna 2 yıl önce ya.
Allah Allah. Yok abi siz oyun oynuyorsunuz bana. Futbolcu ne ya?
Siz oyun oynuyorsunuz.
Burada bir şey var.
Não tem verdade esportiva.
Bunun cezası buz cezası.
İçine mi atacağız?
İçine buz.
Sırta buz.
Ver.
Durmasın orada.
Al kardeşim.
Tamam bir tane yeter.
Yeter yeter.
Ya bir tane ne abi?
Yani
Bir tane.
İki tane değil
hasta olmayalım oğlum.
Bir tane bir tane.
mi?
Adamın ilk YouTube videosu.
İzleyecek.
Acını paylaşıyorum hocam.
Bir.
Allah bir de.
Lan atamadım, yapamadım, tutturamadım.
Duracak o, duracak biraz.
Begüm hangi ünlüyle tanışmak isterdi? Türkçesi bu sorunun.
Olta yani her...
Evet.
Herkes ama değil mi?
Evet.
Bunu bilmeyen.
Türk olarak düşünmeyin yani ya da yabancı olarak.
Oğlum.
Dünya. Kolay bir soru.
Bence de ya.
Bunu bence direkt sayma bile ya.
Yani.
Bence de ya.
Kim?
Ronaldo.
Ronaldo.
CR7. Yanlış bildiniz.
Ay ben CR'yi de yazdım bak.
Fazla oldu.
CR'yi de yazdım.
Aa, sen o zaman
Ne ben
Kaan Hoca
yanlış bildin.
şey mi?
bilemedi. Kaan... Hangi Ronaldo baba? Hangi Ronaldo?
R9 mu dedik?
Fenomen
Belki ya.
Doğru.
Ronaldo mu?
Hangi Ronaldo?
CR7 yazacağım baba.
Brezilya Ronaldo belki.
Adı nedir?
Aile ve sülale içinde Begüm'e verilen takma at.
Ya nereden bileyim ben bunu ya?
<laughs>
Takma atma.
Takma at.
Abi yani.
Ya. <laughs>
Ya ben gidiyorum.
Yok ben bununla oynamam ya.
Sen evlatlık mısın abi ya?
Bunları Begüm acaba kendi mi uydurdu?
Bunu...
Ne ya?
Ben farklı bir ailede mi yaşıyorum ya? Lan takma at yapıyordu ya Nihal abla.
Takmadım lan.
Oha oğlum söyle.
Oo!
Oo.
Söyle
İnfoya bak ya.
Abi bu arada Nihal abla değil, dıdının dıdısı böyle.
oğlum söyle.
Nihal Hanım'a bağlanabilir mi? <laughs>
Nihal Hanım'ı arayabilir miyiz ya?
Bak şöyle söyleyeyim, teyzemin kocasının kardeşinin eşi. Yani yemin ederim bak bu.
Cidden mi abi?
Teyzenin kocası,
Teyzenin kocasının.
Kocasının, eniştenin kardeşinin eşi.
eniştenin.
Var.
Bu bir kaleci ismiymiş.
Var kaleci, eski kaleci.
Evet evet var.
Oğlum ben gariban gibi duruyorum burada.
Çevir abi görelim.
Tamam Begoviç.
Begoviç işte.
Begoviç ya. Ben bunu biliyordum ya. Begoviç, ben de dedim çünkü Begoviç diye. Tamam abi ben cezamı çekeyim.
Bir en son DM'ine bir bakalım.
Tamam ne ceza çekiyor?
Insta.
Bakalım. Abi en son Erinç Bilican. Şu an ofis yaptığım, yani ofiste çekim yaptığımız abim eski açık. Ofise atmışım.
Begüm'ün kaç tane sevgilisi oldu?
Ana inan.
<laughs> Hocam yapma yapma.
Hocam harbi bu artık şey yani.
Yapma tamam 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 yapma hocam tamam.
<laughs>
Ben biliyorum.
Emir biliyor. Tamam.
Söylemiyor mu sana?
Abi söyler mi ya?
Konuşuyor mu abi?
Siz modern bir aile değil misiniz?
Ha çok moderniz.
Abi şu çocuk bana ghost attı falan diye konuşmuyor muyuz seninle?
Hocam yaz oraya bir sayı.
Evet.
3, 2, 1.
Bir.
1.
Kaç? Bir.
Ya yazdığına baksana.
<laughs>
Ne yazmış?
İlk defa mı açıklamış oluyoruz?
He.
Abisini ilk defa görüyoruz. Sevgilisi hakkında ilk defa konuşuyoruz. Ne oluyor? Benim de kız arkadaşım ilk defa beni izliyor YouTube'da.
Harbiden.
Bu arada sevgili kardeşime buradan sevgiler. Biplersin. Hoca yanlış bir isim
<laughs>
Oğlum abi, söyleyince dedim ne oluyor lan dedim hani Emir.
söylüyor. Oğlum ben Emir olarak başka.
Lan o muydu o? <laughs>
Evde en çok ne yapmaktan keyif alırım?
Aa orada şey var ama abi evde.
Öyle dedi çocuk zaten.
<laughs>
Duymada da sorunumuz var.
Ben bunu biliyorum hocam.
Ben de biliyorumdur ya.
2.
Bir odasında müzik.
2, 1. Odada kendim takılıp müzik dinlerim.
Evet, odada müzik dinlemek.
Sen ne dedin?
Bu da çok yakın.
Ya bak sen gerçekten artık yeter.
Ben yalan.
Bak yemin ederim her eve gittiğimizde
Bana dedi ki abim dedi kesin okey yazacak ama beni hiç tanımadığını gösterir dedi o gün.
işte ya bırak.
Bu arada bir şey itiraf edeyim. Erkek arkadaşı da Sürekli Begüm'ün telefonda okey oynadığından bahsediyor.
Abi okey bir kültürdür ya. 101 oynamak.
Tamam.
Abi o zaman Kaan hocamızın cezası kimsenin bilmediği bir şey itiraf et Begüm'le ilgili.
Ha, hadi annemin bilmedi.
Begüm'le ilgili.
Begüm'le ilgili.
Ay, benimle alakan nasıl?
Begüm'le ilgili.
Bana nasıl geldi bu konu?
Öyle yazmış.
Bir kere şuyu çok iyi hatırlıyorum. Lisede düşük not almış. Annemin telefonuyla ben oynuyorum. Dedi ki bana mesaj gelirse sil Begüm. Sınav notu.
Oy.
Helal olsun.
Ya onları
Yaptın mı?
Yaptım.
yapmışızdır ya.
Gerçek dostluk.
Sildim.
Yaptı yaptı vallahi.
Ya almadı ki itirafı hala.
Ha hocam itiraf et ya.
Ha evet.
Hocam bizim saklımız bir şeyimiz yok yani.
Ya Begüm hakkında kötü bir itirafı yok. Ben söyleyeyim mi o zaman?
Söyle.
Abi Begüm her yere ama her yere geç kalıyor.
Sen erken geliyorsan bu benim problemim değil.
Yani çekim saati 20.30. Begüm 10'da geliyor.
Trafik var.
Kendi videon.
Tamam asosyal sonradan gelir.
Tamam.
Begüm'ün gizli korkusu ne? Cevabı çok saçma bir şey de.
Gizli korkusu abi kimsenin bilmediği sıradan korkulardan dışında.
Fobi mi bu?
Mesela atıyorum karanlıktan korkma değil. 36,5 ayaktan korkuyorum mesela, anladın mı? Ben bunu yazamam, çok uzun bu. Üşendim.
Çok mu uzun?
Çok mu uzun?
Benim için uzun.
Ya bence Begüm bir şeyler uydurdu cevapta ya. Ben gerçekten böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya bu soruda.
Ya var ya. Gizli fobim var benim.
Kız.
Ben cevabımın yanlış olduğunu bile bile yazdım.
Açın bakayım.
Tamam. 3, 2, 1.
Ne?
Başarısız olmaktan korkar. Ben Atakan Bektaşsız kalmaktan korkarım. <laughs> Olur zaten.
Tamam söylüyorum. Akli dengemi, sağlığımı kaybetmekten.
Ha.
Çünkü bazen öyle oluyor gibi hissediyorum.
En nefret ettiğim şey nedir? Nefret ettiği şey nedir?
He.
İnsanlardaki bir özellik. Sana yapılan değil yani. İnsanlardan nefret ettiği özellik.
Yok. Bana yapılan ondan
Genel yani.
Ona da yapılan
Sana
sonra.
aynen.
yapıldığında şey yapacağım.
Ha aynen bana yapıldığında sinir olduğum insan özelliği. Ama şöyle bir info vereyim. Sıradan yani yalan söylemek falan demeyin yani.
Yalan malan değil.
Aha.
Onu kimse sevmiyor yani.
Bence tamam öyle ama ben eminim ki bu.
<laughs> Niye?
Yani çünkü bu da basit bir şey. Bu da basit bir şey ama ben çok eminim bu olduğuna. Ya bu değilse ben en iğrenç karışımı içeyim.
Vallahi mi lan?
Evet. Bu değilse Begüm yalancıdır bu arada.
Oo, iddialı konuştun.
Hazırım. 3, 2, 1.
İçecek geldi gibi.
İletişimsizlik. Bir sorun olduğunda gelip benimle konuşmaması.
Sen? Abi gene 3 tane şey.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu an rezillik ya. Ben bu kıza ne zaman
Haklı haklı.
Ne yazdın?
dertleşsem, ben ne zaman başına bir şey gelse telefonda bana yutkunarak haksız uğramaktan, yanlış anlaşılmaktan nefret ediyorum.
Ha, haksızlığa uğrama. Tam iletişimsizlik işte.
Abi haksızlığa uğramaya çıkıyor ama uğramaya çıkıyor hepsi.
Sen ne yazdın?
Emrivaki yapılmaz.
Bu arada bir şey söyleyeyim, bunu da söylüyor.
Kim bana emri var?
Evet bunu da söylüyor.
Ne zaman ben emri...
Var abi, her zaman var.
Bana kim emrivaki yaptı ya?
Bu videoda neyi öğrendim biliyor musun? Sen ya bipolarsın abicim. Çok bir kişilik bozukluklarım var.
Gerçekten o korkun oldu şu an.
Tamam mı? Bak ciddi söylüyorum. Ya da düşüncelerin yıllar içinde çok değişiyor.
Tamam. Ama abi bir şey hakkında bir sürü şeyin olabilir.
Bence de.
Çok sinirlendim ya.
Tamam lan ben çekiyorum ceza lan.
Evet.
Nedir ya bu?
Şunu al.
İç. İç sen şunu.
Bu ne ya abi ya? Maça mı bu?
Aynen maça.
Aynen.
Abi bunda çiğ yumurta yüzüyor bunda.
İğrenç karışım işte.
Bunda çiğ yumurta yüzüyor.
Biz iğrenç karışım dedik sana. Çiğ yumurta ayrı bir ceza. Hadi. Hadi abi. Aynen bu.
Ya beni ne kadar tanıyorsunuz da nasıl kendisi ceza çekebilir ya?
Yeni.
Gerçekten ya.
İçsene, niye ağzının içine alıp bir şey yapıyorsun? İçiyormuş gibi yapıyor kanka. İçsene.
Yemin ederim şuraya kusarım görürsün işte abi.
İç, iç, iç.
Keşke 5 ay sonra.
Gırtlağından ses gelsin. Geldi işte, işte. Tamam tamam lan dur.
Ya dur kusacağım, dur uğraştırma bizi.
İshal olacaksın, dur dur.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Oo beta.
Hayda. Yeni sorumuz Begüm'ün ilk tuttuğu takım.
İlk tuttuğu takım.
Ya bunu da bil abi.
Evet.
Ya bununla alakalı bebeklik fotoğrafım var benim.
Uzun yazmanıza gerek yok. B, J, K, G, S, T, S de yazabilirsin.
Çocukluk fotoğrafım var. 5 yaşında.
Bence budur yani.
Yani.
Abi siz niye deal kuruyorsunuz?
Söyleyemediğin.
Yazsanıza sadece.
Ben var ya aslında çok haksızlığa uğruyorum videoda.
Sen niye yardım ediyorsun ki abine? Şey diyor yani evet budur.
Neyse.
Abi küçükken giydiğim fotoğraf.
Fotoğrafı var. Formadan değil, yüzünden.
Ey abi sildi değiştirdi.
Abi küçüklük fotoğrafı infosundan sonra sildi ama ya.
Çevirin abi.
Çevir.
Çevirsen çevir.
Tamam.
GS.
Ha, tamam.
Tamam ben söylemek istiyorum.
Sen ne sildin? İlk ne yazdın?
Adana Demirspor.
Ya ne?
GS lan fotoğrafı, yürü git.
Ya Adana Demir.
Galatasaray.
Hayır hocam ne sildin?
Hocam ama değiştirdi ya.
Evet sen değil.
Yok ben kötü yazmıştım onu sildim ya.
Ya.
Ulan bu yalan sizin genetik ha. Vallahi bak.
<laughs>
O da mı kıvırıyor?
Aferin abi.
<laughs> Kardeş.
Begüm'ün en sevdiği yayıncı.
En sevdiği yayıncı.
Aynen.
Baba bunu.
Ya bunu bilin ya.
Bunu bilin abi, bu easy soru.
Ama sen bir şey değil mi?
Bence de bu easy ya.
Çok bir yanılgıya uğrayacakmışsın gibi geliyor.
Kadın mı?
11 Dodo benim ekip mitodo.
Çeviriyor muyuz?
Çevirelim.
Pikuin.
Pikuin.
P-Queen abi.
Ha tamam.
Sen niye hangi
Kafanı karıştırmaya çalıştım
Harbi ne kim ben?
niye kafamı karıştırıyorsun ya?
işte.
Benim de en sevdiğim yayıncı P-Queen. Şaka yaptım. Benim en sevdiğim yayıncı P-Queen değil. Ama çok severim.
Çağrı abi. Ben de Çağrı abiyi çok seviyorum.
Yok, benim en sevdiğim yayıncı Çağrı abi değil. Benim en sevdiğim yayıncı Begüm Gül Karakoyun. Gel buraya.
Hadi bak.
Tuvalet kağıdı mı önemli yoksa taharet musluğu mu? <laughs> Begüm bekledim bu soruyu.
Bunu bil abi.
<laughs>
Oğlum manyak mısın? <laughs> Bunu bil abi diyor.
Bu sorunun cevabını merak ediyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Çok iyi soru. Kağıt havlu.
Abi yazabilirsin.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ya tuvalet kağıdı yazın ya taharet musluğu yazın.
Ha.
Söyleyeyim, 31 çekiyorum. 7-24 saat çekiyorum.
Çevir abi.
Aa tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı mı?
Neden öyle yaptığını, sinirlenerek yaptığını biliyorsun ama ilk o kesidi gördüğünde ne hissettin? Kardeşin ama sinirlenmiş.
Bir, ben de sinirlendim.
Kendisine mi sinirlendin?
Dedim tabii niye öyle bir şey yaptı diye de sonra öncesini izleyince aynen.
Evet. Ama anlatınca hak verdin. Evet.
Kızı da kışkırtmışlar şimdi o da yani
Ya abi neye sinirli?
Evet, evet, evet.
artık.
Hocam yeni soru. Begüm'ün en sevdiği renk. Soruya bakalım.
Renk. Ben bunu bilmiyorum ya.
Ya abi bunu bilin bir zahmet. Bunu biliyorsun değil mi abi?
Hazırım. Şimdi de çok mu geriye gittik diye düşünüyorum ya.
Hazırız hocam.
Ama bahanem de güzel olacak, yanlış olur.
Artık ben çevirdim.
Çevirin abi.
Siyah.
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 Mavi. Siyahtı.
Siyah da abi.
Mavi ne hale? Bu kızın mavi hiçbir
Abi sen bu
Vay be.
şey yok.
kızın üstünde mavi ne zaman gördün?
Vay.
Bu hep siyah giyer ya.
Yalnız gerçekten çocukluğa gittim değil mi? Benim gözümde hep çocuksun sen Begüm'cüm.
Ebeninkine gittin abi.
Sen söylemeyeceksin tamam, biz tahmin edeceğiz.
Tamam.
Tepki verme.
<laughs> O iyiymiş.
Ben yüzüne de bakıyorum ama.
Mahallede sıçıyoruz herhalde.
Ya son iki tuvalet kaldı kanka. <laughs>
O ne oğlum, hadi gelsene sıçıyoruz mu? <laughs> Oo!
Oo tamam. <laughs>
Ben <laughs> ne kadar kötüleşebilirim.
Onu seçme, tamam mı?
Tamam.
Biz onu okeyiz.
Tam 10 hariç mi o zaman?
Tamam, okey mi?
Onu hariç. Onu seçeceğini biliyorduk.
Tamam. Tamam.
Hazırım.
9.
8, 9, 6. Herkes farklı bir şey yazmış.
9'da ne vardı?
Denize sıçıyordum. <laughs>
<laughs> EMİRİVRİV öz abisinden Begüm Gül'ü daha çok tanıyor.
Heh.
Bravo.
Begüm Gül Karakoyunuz.
Evet.
İyi söyleyin, iyi söyleyin.
Karakoyun'dan.
Ve abimin cezası şu.
Aynen.
Annemin terliği. Eve gidince terlik giyeceksin.
Ben ayartırım ama bu arada
Ya ben bak ben
Ne?
annemi yani. Bu arada gerçekti.
kaybetseydim, anasını satayım ben kaybetseydim Emir abinin cezası şimdi kaktüse oturur.
Ben sana
Senin baba işi.
Ne?
Abi kaybedecek. Anne terli.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İki abime de çok teşekkürler. Benim gibi bir kardeşe sahip oldukları için onlara teşekkür ederim.
Kapat sana Sami, direkt kapat.